Arkadaşlar merhaba. Bu çalışmamızda İran'ı tanımaya çalışacağız. Yani İran'ın komşularından hava durumuna dek pek çok alanda farklı bilgilerle İran'ı tanımaya çalışacağız. Hemen başlayalım. İran kişveriye der cenubi garbi Asyayet. İran ülkesi der cenubi garbi Güney Batı Asyayet. Güney Batı Asya'da yer alan bir ülkedir ki mesahati an onun ölçümü, onun yüz ölçümü, yani İran'ın yüz ölçümü ne kadarmış? Milyonu şiyesutu çüllü haşt hazar sıttu notu benç. 1.648.195 kilometre kareye mesahat ölçümü, yüz ölçümü bu kadarmış. Kilometre miresit ulaşıyor. Yani yüz ölçümü bu kadarmış. Devam edelim. İn kişver, bu ülke yani İran der şomal kuzeyde ba kişverhay Azerbaycan, Azerbaycan ülkesi ile başka hangi ülkeler var? Kuzeyinde Ermenistan ve Türkmenistan. Kuzeyinde der şomal kuzeyinde, İran'ın kuzeyinde ba kişverhay Azerbaycan, Ermenistan ve Türkmenistan. Kuzeyinde Azerbaycan, Ermenistan ve Türkmenistan var. Ve der meşrik, şark da denilebilir, meşrik da denilebilir. İkisi de doğu demek. İran'ın doğusunda ne var? Ba Afganistan ve Pakistan, Afganistan ve Pakistan varmış. Ve der Mağrib, Mağrib de denilebilir, Garp da denilebilir. İkisi de batı demek. Batısında ne var? Ba Türkiye ve Irak hemsaye est. Bunlar ile az önce saymış olduğumuz tüm ülkeler ile hemsaye est, komşudur. İran bu ülkelerle komşudur. İraniyan ez nijat aryayı ve aryayıha ez nijat Hindu ve Avrupayı end. İraniyan, İranlılar, nijat ne demek? Irk demek, millet demek. İranlılar hangi milletten, hangi ırktanmış? Aryayı yani Ari ırkındanmış. İranlılar Ari ırkına tabiymiş. Ve Aryayıha ve Ariler ez nijat Hindu, hangi nijattan geliyor Ari ırkı? Hindu ve Avrupayı, Avrupalı ve Hindu ırkından geliyormuş Ariler. İran'da Ari ırkına mensup imiş.
Aryai, Ariler, Aryai İran, İran Arileri, İran Arileri hudud 3500 sal kabl. Yaklaşık hudud sınır demek. Hudud sınır demek. Buradaki anlam yaklaşık demek. İran'daki Ariler yaklaşık olarak 3500 sal kabl 3500 yıl önce bein serzemin amedend. B ismin E A yönelme haleki demiştik. İn işaret bu demek, işaret zamiri. 3500 yıl önce bu İran'daki Ariler ne yapmış? İn serzemin demek, memleket demek. Serzemin, memleket, toprak, arsa anlamı da var ama buradaki manası ülke, memleket demek. Bu memlekete 3500 yıl önce gelmişler İran'daki Ariler. Ve name İran, ve İran ismi de nereden geliyormuş? Be ma'nayı serzemini Aryayı ha est. Yani İran kelime manası itibariyle ne demekmiş? Serzemini Aryayı, Arilerin memleketi demekmiş. Kelime manası itibariyle bu anlama geliyormuş. Şimdi biraz da su ve havasından bahsedelim. Nasıl bir suyu ve havası varmış? Ab ve havayı İran. Su, İran'ın havası ve suyu manent ya da misil gibi demek. Ne gibiymiş İran'ın havası ve suyu, ne gibiymiş? Tabiat-ı an mütenevvi est. Onun tabiatı gibi, yani İran'ın tabiatı gibi havası ve suyu da mütenevvi est, çeşitlidir. Nev Arapça tür demek, mütenevvi onun çoğulu, yine kök olarak Arapça. Mütenevvi est, türlü, çeşitlidir. İran'ın suyu ve havası tıpkı İran'ın tabiatı gibi çeşitlilik arz eder. Ve her faslı sal, ve yılın her faslı, her mevsimi zibai mehsus khod ra daret. Zibai güzel, zibai mehsus, mahsus has demek, özel demek. Zibai mahsus khotra kendi, hod kendi, kendine mahsus, kendine özel bir güzelliğe sahip İran'ın her bir mevsimi.
Tabiat-ı İran, İran tabiatı der fasl bahar ba ağaz sal nov bidar mişod. İran tabiatına, İran işte doğal olaylarına, mevsimlerine, tabiatına baktığımız zaman der fasl bahar, öncelikle bahar mevsimine bakalım. Yani ilkbahar. Bahar, tabistan, payiz, zemistan diye gidiyor. Bahar bizdeki ilkbahar. İlkbahar mevsimine bakalım İran'da. Ba ağaz sal nov, yeni yılın başlangıcıdır. Yani yeni yıl ilkbaharla başlıyor İran'da. Yani her yerde de öyle gerçi. Bidar mişod. Uyanıyor. Yani yıl bu mevsimle uyanıyor. Bahar yani ilkbahar nispeta kütah ama serzebz ve latif est. Şimdi ilkbahar nasılmış? Nispeta yani nispeten diğer şeylere göre, fasıllara göre, diğer mevsimlere göre ilkbahar kütah imiş, yani kısaymış ama serzebz yeşil ve latif imiş. Yeşil ve yumuşak imiş ilkbahar, diğer mevsimlere göre kısa olsa da. Der faslı tabistan, yaz mevsimi nasılmış peki? Tabistan yaz, faslı tabistan yaz mevsimi de, yaz mevsiminde havayı münati' şerqi ve cenubi kişveri İran bisyar germi şod. Şimdi menatık yine Arapça ve mıntıka kelimesinin çoğulu demek. Mıntıka ne demek? Bölge demek. Havayı menatıkı şerqi cenubi, şerqi ve cenubi kişveri İran. İran ülkesinin cenubi güneyi, İran ülkesinin güneyi ve şarkı ve doğusu bölgeleri, yani bu bölgelerdeki mıntıkalar. Bu bölgelerdeki İran'ın hangi bölgeleri? Güney ve doğu bölgeleri bisyar germ. Bisyar çok çok germ oluyor, çok sıcak oluyor. İran'ın yaz mevsiminde bu bölgeler çok sıcak oluyor. Ama bu bölgeler çok sıcak olurken Şomali Garbi ve Mağribi İran, bu bölgeler çok soğuk iken İran'ın şomal kuzeyi ve Şomali Garbi pardon kuzey batısı ve Mağrib batısı, batısı ile kuzey batısı İran'ın bu bölgeleri der in fasıl, bu fasılda, bu mevsimde yani tabıstanda, yaz mevsiminde buralar havayı honiki idaret, böyle serin bir havaya sahip.
Kühayı, küh dağ demek zaten. Küha onun çoğulu. Kühayı şomali garbi. Nerenin dağları? Kuzey batı dağları. İran'ın şomal, kuzey, garbi, batı. Şomali garbi, kuzey batı. İran'ın kuzey batı dağları haddi der tabistan, hatta tabistanda bile, yani yaz mevsiminde bile İran'ın bu bölgeleri puşide ez befr est. Puşide giymek, örtmek anlamına geliyor. Buradaki anlamı ne? Yani İran'ın yaz mevsiminde dahi bu bölgelerinde az önce saymış olduğumuz bu dağların üst taraflarında neyle örtülüymüş? Puşideymiş. Berf, karlar ile örtülüymüş bu bölgeleri İran'ın.